Merhaba gazozsuz kalamayanlar, Gazozcu T V'nin yeni bölümünden hepinize selamlar. Bugün E T S iki bir nokta kırk sürümündeyiz arkadaşlar. Biliyorsunuz arkadaşlar en son Güney Kıbrıs'a gelmiştik. Güney Kıbrıs'tan mal alacağız, yük alacağız. Bir süre Güney Kıbrıs'ta kaldık yaklaşık birkaç gün kadar. O yüzden de eksi dokuz bin euro civarında bir borcumuz var arkadaşlar. Kredi gecikmesinden kaynaklı olarak bir borcumuz var. Şimdi ileride bir yük aldık arkadaşlar. Yükümüze gideceğiz. Onlar yükü yüklerken ben de birazcık etrafı gezeyim, sahile bir geçeyim dedim. Kıbrıs çok tuhaf bir yer ya. Acayip garip, enteresan bir yer arkadaşlar. Çözmüş değilim. Hani şerit olarak zaten farklılık gösteriyor. Eh, yüklemişler, malı meydana da koymuşlar. Oğlum bari kenara falan çekseydiniz lan. Ortaya çekmişsiniz. Koymuşsunuz. Manyak mısınız siz ya? Allah Allah. Arabayı nasıl park etmişler? Anahtarı vermeyeceğim bir daha bunlara. Arkadaşlar biliyorsunuz bir tane Scania'mız var. Alın teriyle aldığımız, daha doğrusu banka teriyle aldığımız bir Scania'mız var. Arkasında da on sekiz tonluk demir bir dorsemiz var arkadaşlar. Şuna bak. Oo, tam büyük forklift gelecek kadar. Bu arada arkadaşlar konuşmamda küçük bir sıkıntı olabilir. Ağzımın içerisinde bir yara var. Ciddi anlamda konuşmama engel olabilen bir yara var. Hani buna rağmen sizlere video çekmek istedim. Hani sizleri videosuz bırakmak istemedim. Çenem de çok yoruldu. Kendimi kasıyorum şu anda. O yüzden bir kusurumuz olursa şimdiden affolsun. İçerisine baktığımız zaman arkadaşlar herhangi bir şey yapamadık. Çünkü anasını satayım banka peşimizi bırakmıyor. Bankanın yüzünden hiçbir şey yapamıyoruz arkadaşlar. Yani var ya. Şöyle el frenini indir diyor. El frenini indireyim abi. <clears throat> Yavaş yavaş yolumuza çıkalım. Evet, yeni güne geçtiğimiz için arkadaşlar eksi on iki bin iki yüz yetmiş euro bir borcumuz var. Biz bu borcun altından nasıl kalkacağız onu hiç bilmiyorum. Bakalım yavaş yavaş çalışa çalışa ödeyeceğiz abi. Yapacak hiçbir şey yok yani. Sonuç olarak bu tır bizim ekmek teknemiz abi. Ekmek teknemizi elimizden vermememiz lazım. Oğlum şeye döndüm, yerli dafidaka döndüm konuşmam ya. Allah kahretmesin ya. Gıcık kapıyorum o kızdan da var ya, nefret ediyorum ya. Allah'ım Allah'ım. Bu hayatta sevmediğiniz ot burnunuzun dibinde bitermiş arkadaşlar. Benim de gıcık kaptığım bu kız ağzımın içinde bitti. Bilemiyorum ya. Vallahi bilemiyorum ya. Neyin günahını yaşıyoruz acaba? Şu anda gerçek anlamda huzursuz ve rahatsızım. Bu arada seksen bin aboneye ulaştık arkadaşlar. seksen bin abone. Sizler sayesinde kocaman bir aile olduk. seksen bin aboneye özel güzel bir video mantığı ve içeriği buldum arkadaşlar. Bundan sonraki süreçte zaten vloglar da çekmeye başlayacağız. Özellikle vlogları katıl butonuna özel olarak çekeceğiz. Bilginiz olsun. Önümüzdeki ayda bir aksilik çıkmazsa taşınma, taşınacağım arkadaşlar. Evimi taşımayı düşünüyorum. Farklı bir eve taşınmayı düşünüyorum. Belki o taşınma sırasında da bir vlog çekebilirim. Bununla beraber Nonolive'da yayınlara başlayacağız. Canlı yayınlar yapmaya başlayacağız Nonolive'da. Aşağıya açıklamalar kısmında ben linkini de bırakacağım sizlere. Kısa bir bilgilendirme yapacağım arkadaşlar. Kısa bir duyuru yapacağım. Şu anda bizi izleyenlerin yüzde sekseni abone olmadan izliyorlarmış. Neden abone olmuyorsunuz acaba? Niçin abone olmuyorsunuz ki? Ama hani biz bir emek veriyoruz. Sizler için bir içerik çıkarıyoruz ve sizler de bunu keyifle izliyorsunuz. Hepinize çok teşekkür ederiz. İyi ki varsınız.
Sizden ricamız sizin de bize küçücük bir desteğinizin olması ve şöyle alt sağ taraftaki abone ol butonuna bir tane tık yapmanız be. İnanın bana hiçbir şey kaybetmezsiniz. Biz daha güzel içerikler üretmeye devam ederiz. Biz daha şevkli, daha aşkla çalışmaya devam ederiz. Yani bunlar aslında bizi şevklendiren, bizi heyecanlandıran, bizi ataklandıran şeyler. Ben şimdi sol şeritten gidiyorum ya. Şimdi adamlar beni sağdan mı geçecekler yoksa ben sağ şeritten gideceğim, adamlar beni soldan mı sollayacaklar? Yani nasıl oluyor ya? Ya trafiği kilitlemeyelim abi. Lamasos. Abi şu anda bin beş yüz elli kilometre yol daha gideceğiz arkadaşlar. Yani bu sanırım kanalın ikinci en uzun videosu olabilir. Yolculuklar, yolculuklar, yolculuklar. Abo. O değil, arabanın yakıtı da azalmaya başladı. İleride bir yakıt ihtiyacımız olacak ama paramız yok. Nasıl yakıt ihtiyacımız olacak onu da bilmiyorum. En kötü ihtimalle yakıt bitene kadar çalışırız. Eğer paramızı toparlayamazsak arkadaşlar, biliyorsunuz çünkü günlük nereden baksan beş bin euro beş bin euro kredi parası ödüyoruz. Olur da çıkaramazsak şayet mecbur arabayı garaja çekeceğiz abi. Başka firmaların araçlarını kullanacağız. Yani bir şekilde ekmeğimize bakacağız abi. Tırcı adam aç kalmaz arkadaşlar. Şu direksiyonu kullanabilen adam aç kalmaz. Biz de Allah'ın izniyle aç kalmayacağız. Borçlarımızı ödeyeceğiz. Arabamızı hacize kaptırmayacağız. Abi buranın yolları ne kadar sıkıntılı ya. Şuna bak. Tali yolları çok dar. Abi ağır ağır gidelim. Ya sağ şeride kayasım var. Yemin ederim sağ şeride kayasım var ya. Herhalde biz buradan gideceğiz. Adamlar bizi oradan geçecek. Yemin ederim size mantığım reddediyor ya. Mantığım şu şehri reddediyor ya. Şöyle sinyalimizi verelim abi temizinden. Korna da korna ha. Arabamızın kornası da korna ha bu. Şu an konuşurken o kadar çok canım yanıyor ki arkadaşlar. Yani olabildiğince de konuşmaya çalışıyorum. Sohbet muhabbet etmeye çalışıyorum sizlerle. Bir şey soracağım ya. Türkiye dışında her şeyin bayrağı var. Bu kadar mı nefret ediyorsunuz lan Türkiye'den? Hepinizin ağzına sıçayım. Böyle şehrin ağzına. Sizi geri fethedeceğiz oğlum. Siz, sizi fethedeceğiz. Senin de ağzına sıçayım. Abi bu nedir ya? Bu ne kadar dar yollar. Gemiye gideceğiz. Daracık daracık yollardan geçiyoruz ya. Allah Allah. Evet şu anda arkadaşlar geldik. Koyduk frene. Enter. Arkadaşlar geldik. Bir sıkıntımız var. Neden bir sıkıntımız var? Adam biraz sonra uykum geldi demeye başlar. İnşallah gemide uyumuştur. Gemide uyumadıysa ben bunun ağzına tüküreyim. Çünkü Selanik'teyiz şu an, biliyorsunuz daha önce bu yolu geldik bir defa. Hani buraya gelirken geldik. Yani şu anda şöyle bir problemimiz var. on yedi bin euro borcumuz oldu arkadaşlar. Yani oradan buraya gelene kadar bir beş bin euro daha banka kilitledi bize. Malum akşam oldu, gün bitti. Bir de arabayla buraya da geldik yani gemiyle. Yani şu an kafadan yirmi bin euro borcumuz var arkadaşlar. En kötü ihtimalle dört sevkiyatı bankaya çalışacağız. dört sevkiyatı yaparken muhtemelen bir iki gün daha geçse. Oldu mu sana otuz bin euro borç. Ha, sonunda normale bindi ya. Yollar da normale bindi arkadaşlar. Şöyle uzunlarımızı yakalım da abi önümüzü görelim ya. Gece yolculuğunu da çekmiş olalım abi. Gece gece de bir yolculuk yapmış olalım. Uykun varsa hemen söyle. Az ileride oteller var, gidelim yatalım. Yok. Uykun yoksa sakın sus. Gideceğimiz noktaya kadar konuşma. Tamam mı? Şu anda arkadaşlar iki yüz yetmiş dokuz kilometrelik bir yolumuz kaldı. iki yüz yetmiş dokuz kilometre sonra, yani yaklaşık olarak iki buçuk saat sonra varış noktamıza ulaşacağız. Paramızı alacağız abi. Gece belki hız kesmeden uykumuz gelmezse hemen bir sefer daha düzenleriz. Hani yapacak bir şey yok abi, uyumayacaksın ya. Yani şu pozisyonda biz içeriye girdik, anladın mı? Batıyoruz. Daha şirketi kurduk. Kurduğumuz haftasında batmaya karar verdik. Yani böyle bir şey olabilir mi ya? Batmadan yolculuğumuza devam etmemiz lazım. Olabildiğince ürün götürüp getirmemiz gerekiyor. Ya normalde arkadaşlar bu böyle olmazdı. Ben arabayı açık unutmuşum. on dört saat kadar, gerçek hayatta realitede on dört saat kadar oyunu açık unutmuşum. O süre zarfında gün bitmiş, yenisi gelmiş, gün bitmiş, yenisi gelmiş, gün bitmiş, yenisi gelmiş derken bum, papatya. Borç üstüne borç, borç üstüne borç. E ne oldu? Çalışmadan on beş gün yattın. E, banka takar mı la? Umurunda olur mu oğlum bankanın? O yüzden bankada parasını istiyor arkadaşlar. Biz de bankanın parasını vereceğiz. Yani bu konuda yapacak hiçbir şey yok. Adamlar haklı sonuçta yani, gittik adamlardan bir dünya para istedik, aldık. Bu nedir ya? Bu nasıl yol oğlum? Aç uzunlar ya, karşıdakilerin içinden geç. Sana bir şey olmasın oğlum. Bizim arabamız daha değerli arkadaşlar. Ben gidip de para ödeyemem, anladınız mı? Oo, adam beni solladı lan. E uzunlarda yakarım sana, beni neden solladın ki ya? Adam beni rencide etti, görüyor musunuz lan? Sen de yirmi ton taşı, seni de göreyim oğlum. Aa. Arkadaşlar bugün özel bir gün. Bugün güzel bir gün. Bugün annelerimizin günü. Bugün anneler günü arkadaşlar. Tüm annelerimizin anneler gününü şimdiden kutluyorum. Ellerinden öpüyorum. Sizler de annelerinizin anneler gününü kutlamayı unutmayın. Bu video bugün yayınlandığında ve izlediğinizde muhakkak annelerinizin anneler gününü kutlamayı unutmayın arkadaşlar. Mümkün olduğunca yükleri arkadaşlar bulunduğumuz bölgeden alıp farklı şehirlere göndereceğiz. Arabanın navigasyon ayarlarında sıkıntı var. Haritada bir kayma var arkadaşlar. Hani güzergah olarak tam belirleyemiyorum. Nere, nere, neredir, nerenin nere, neresindedir, neresi neresindedir diye herhangi bir şekilde belirleme yapamıyorum arkadaşlar. Şuna dokunmamız lazım. altı euro geçiş ücreti ödendi. Ödeyelim abi. Olmayan parayı harcıyoruz. Şu an resmen kredi kartında içeri giriyoruz abi. Araç da istop etti. Şu an resmen olmayan parayı harcıyoruz arkadaşlar. Kredi kartından içeri giriyoruz abi şu anda ya. Deli gibi borçlandık. Banka kredileri bir yandan, kredi kartı borçları bir yandan, gümrük bir yandan. Bu adamın uykusu bir yandan mı geliyor lan? Sağdan gitmemizi söylüyorlar abi. Sağdan gidelim. Gümrük aracı falan da var burada. Sanırım tırlar buradan gidiyor arkadaşlar. Şöyle aç yolu. Gümrük kontrol et. Pasaportum yine arkadaşlar.
Rahatız bu konuda, yani hızlı bir şekilde geçeceğiz. Pasaportum yeni. Hadi lan, neyi kontrol ediyorsun oğlum ya? Allah Allah. Her şey usulüne uygun değil. Usulsüz iş yapar mıyız oğlum biz? Arada kara para aklıyoruz. Farklı malzemeler taşıyoruz. Yasa dışı işler ufaktan yapıyoruz ama her şey usulüne uygun olarak yapılıyor. Yani bu konuda sakın hiç yanlış anlaşılma olmasın. Evet, şu an itibariyle de arkadaşlar Kuzey Makedonya'ya giriş yaptık. Kuzey Makedonya'yı da görmüş olduk. Yani hayatımızda ne değişti? Hiçbir şey değişmedi. Yavaş yavaş da ufaktan bir dünya turu yapıyormuşuz gibi oluyor şu anda. Güzel oluyor yani. Heh, az önce baktılar anlamadılar mı? Bir de siz mi bakacaksınız? Siz gerizekalı mısınız? Ah bak bir de sen bak hadi. Tamam, baktın mı? Ne anladın? He? Bakın lan. Ne anladın? Ne oldu? Tamam. Şu anda gümrük işlemlerini hallettiğimize göre arkadaşlar malı çıkarabiliriz. Bu arada hani tek terazi olayı herhalde Türkiye'de var arkadaşlar. Ben burada bayağıdır kantara falan girmiyorum. Çok tuhaf geldi bana. Gece yolculuğu da bir başka oluyor be. Özlemişim ha. Esneye. Şu anda saat çift sıfır elli bir. Gece saat bir olmak üzere arkadaşlar. Bu yolculuğu tamamladıktan hemen sonra bir yük daha alalım. O yükü de götürelim ki yeni bir borç yansımadan, yeni bir kredi kartı kullanımı gerçekleştirilmeden hemen hızlı hızlı para kazanalım. Bizim gerçek anlamda acil paraya ihtiyacımız var. Arkadaşlar bayrama da son birkaç gün kaldı. Şimdiden herkesin bayramı mübarek olsun. Herkesin bayramını kutluyorum. Küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum. Umarım güzel bir bayram geçirirsiniz. Umarım yalnız bir bayram geçirirsiniz. Çünkü bu bayram birlikte olmaktan çok yalnız olmak daha iyi olacak arkadaşlar, biliyorsunuz. Hani pandemi sürecinden dolayı hepimizin evlerinde yalnız bir şekilde oturup sadece telefon üzerinden ailelerimizle bayramlaşmamız, akrabalarımızla bayramlaşmamız gerektiğini muhakkak biliyorsunuz. Umarım bu kurallara riayet ederiz. Umarım bu kurallar eşliğinde bir bayram geçiririz. Çünkü arkadaşlar bu bizim ülkemizin, kendi sağlığımızın, ailemizin sağlığı, çevremizin sağlığı için çok önemli bir unsur. Yani gelenek göreneklerimize bağlıyız ama bazı noktalarda da gelenek ve göreneklerimizi esnetmemiz gerektiğini düşünüyorum. Ya bir de ben şeyi anlamıyorum abi. Şu anda işte gençler, özellikle lise sona kadar olan gençler ağlıyorlar. Ya işte bize okula gidemiyoruz da, yüz yüze eğitim alamıyoruz da, şöyle de böyle de ağlıyorlar. Ulan neye şikayet ediyorsunuz? Ya abi neye şikayet? Siz değil miydiniz okullar keşke kapansa da okula gitmesek diyen? Aha kapandı, gitmiyorsunuz. Siz değil miydiniz? Misafirliklere gitmeyelim ya, ofiste istemiyorum diyen. Aa misafirliklere de gitmiyorsunuz. Siz değil miydiniz oğlum? Kalkıp da işte ya ben şunu yapmak istemiyorum, ben evden çıkmak istemiyorum, bilgisayarın başından kalkmak istemiyorum diyen. Al abi, yirmi dört saat bilgisayarın başında oturma fırsatı size. Yani her şey sizin istediğinize göre değil mi şu anda? Neden şikayetçisiniz? Neden şu anda dışarı çıkma çabalarındasınız? Heveslerindesiniz? Ya kendinizi eve kapatma değil miydi? Yani şunu demiyor muydunuz oğlum? Oğlum okullar olmasa var ya yirmi dört saat bilgisayarın başında ne deli oyun oynarım ben falan filan. Bunu yapmıyor muydunuz abi? E buyurun abi. Ulan insan bir ışık koyar be. Şu anda istediğiniz hayatı yaşamakla meşgulsünüz bence. Hiç car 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 konuşmayın arkadaşlar. Tadını çıkarın abi. Hasta olmamaya dikkat edin. Etrafınıza hastalık bulaştırmamaya, taşımamaya dikkat edin. Ve hayatınızın tadını çıkarın arkadaşlar. Biz yüz yüze eğitim aldık.
Çok bir faydasını görmedik. Hani keşke ben de uzaktan eğitim alsaydım, ne yalan söyleyeyim. Yani belki o zaman daha çok çalışma isteğim olurdu. Daha çok çalışma şevkim olurdu. Belki notlarım da daha yüksek olabilirdi arkadaş. Ama ve lakin olmadı. Şu anda Antalya yolu gibi bir yoldayız arkadaşlar. Acayip bir şey ya. Bayağı kıvrımlı virajlı bir yoldayız. Gece vakti göz gözü görmüyor. Uzunlarımı neden yakmışım? Yakıyorum ulan. Abi ışık yok, ışık ışık. Çok tehlikeli bir yolculuk yapıyoruz şu anda. Ya şu an canımız tehlikede arkadaşlar, haberiniz olsun. Böyle sekiz on kilometre civarında bir yolumuz kaldı. Yoldan da çıktık arkadaşlar. Antalya yolumuz bitti galiba. Şöyle yavaştan sinyalimizi verelim. Dönüşümüzü alalım arkadaşlarım. Canlarım, ciğerlerim. Ağır ağır ilerleyelim abi. Abi bu ne karanlık bir yoldu. Allah'ım esirgesin. Abo, resmen ölümden döne döne geldik. Ohri şehrinde şu anda keşfettik arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun. Varış noktamıza da son bir viraj kaldı arkadaşlar. Bir viraj sonra malı teslim etmiş olacağız. Şu anda Perşembe günü saat üç. Bayağıdır yoldayız ya. iki saat civarında bekliyorduk. Kırmızı ışıktan da ceza yedik arkadaşlar, frene basamadığımız için. Bu saatten sonra ben burada durursam benim ağzıma tükürsünler. Durmuyorum ulan. Şöyle. Evet. Hayır, burada bu kadar baharatı ne yapacaksınız lan? Market mi bura? He. Kıbrıs'tan baharat. Arkadaşlar malı teslim ediyoruz. Şöyle park et dedi. Park edelim. Yan tarafa park edecekmişiz. Evet. Şu anda dorsemizi de yaklaştırdık arkadaşlar. Enter. İndir abi. İndir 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 indir. Al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu al bunu. Evet, çok güzel. Devam et abi. Hevesliyiz. Şimdi ne kadarımız var? dokuz bin dokuz yüz euro borcumuz kaldı arkadaşlar. Bu da bir sonraki sevkiyatta muhtemelen bitecek bir borç. Bir yolculuğun daha sonuna geldik. Bu ve bunun gibi videoların daha sık gelmesini istiyorsanız videoya like atıp yorum yazarak bunu bize bildirebilirsiniz. Kendinize çok iyi. Allah çok iyi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.